Merhaba Pokemon dostları, Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master'ın yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Diğer videolarımız devam ediyor arkadaşlar. Bu sefer Mega Evrimlere gidiyoruz ve Mega Evrim dizaynlarını konuşacağız. Mega Evrimleri konuşacağız ve onların sıralamasını yapacağız arkadaşlar. Bu da istenen videolardan, istenen tier listlerden biriydi benim için. Bu videoların şöyle de bir katkısı oldu, güzelliği oldu arkadaşlar. Yani hem diğer listeleri hazırlarken bir taraftan bu Pokemon'lar hakkında ya da bu filmler hakkında işte artık neyi yapıyorsak bunlar hakkında da sürekli konuşup fikirlerimi de beyan etmiş oluyorum. Aslında bir top 5, top 10 listesi gibi oluyor aynı zamanda. Güzel oluyor yani. Şimdi mega evrimleri değerlendirirken iki şeye bakacağım arkadaşlar. Yani neye göre bu sıralamayı yapacağımı soruyorsanız tabii ki kişisel zevke göre yapacağım da. Birincisi tasarımına göre bakacağım. Yani dizaynına bakacağım. İkincisi ise gücüne bakacağım arkadaşlar. Yani savaşlarda kullanışlı mı değil mi ona da bakacağım. Bir de yani ekstradan tabii sevip sevmediğime bakacağım arkadaşlar. Açıklamalar kısmına linki bırakıyorum. Siz de kendi tier listinizi oluşturabilirsiniz. Bu listenin benim listem olduğunu da sakın unutmayın diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman alfabetik sıralamışlar zannedersem ve bütün mega evrimlerinde olduğunu düşünüyorum. Yani hepsini tek tek incelemedim ama galiba hepsi var. Evet, bana var gibi geldi. Zaten yeni bir mega evrim de çıkmadığı için iki nesildir. Şanslıyız. Mega evrim biliyorsunuz 6. nesilde çıkan bir olaydı ve orada da kaldı. 7. nesilde her ne kadar varsa da yeni bir mega evrim olmadı. Neyse. Evet, Abomasnow'la başlıyoruz. Yani ben bu Pokemon'un zaten normal halini de çok beğenmiyorum açıkçası. Mega'sı kötü değil. Yani tasarım olarak kötü görmüyorum ama benim için çok fazla bir anlam ifade etmiyor açıkçası. Ben bunu C sınıfına koyarım arkadaşlar. Mega Absol, Absol'u çok severim. Absol çok güzel bir tasarım ve karanlık bir Pokemon'un siyah olmamasını yani gösterdi bize. Beyaz olmasını böyle gösterdi. Güzel bir tasarım ama ben Megas'ını birazcık bozduklarını düşünüyorum. Yani Absol, yani kanatlı bir Absol bana çok böyle müthiş gelmedi hiçbir zaman. Ama Absol'u B seviyeye koyuyorum arkadaşlar. Yani ancak o kadar olur benim için. Çünkü dediğim gibi ben normal halinin bozulduğunu düşünüyorum Mega Evrim'le birlikte. Mega Aerodactyl çok iyi bir tasarımdı. Yani Aerodactyl'ın normal görünüşünü Mega'ya nasıl dönüştürürsünüz? Tam da bu şekilde dönüştürürsünüz. Çok da sevdiğim, yani güçlü de bir efsane diyorum. Mega Evrim. A sınıf bir Mega Evrim benim için arkadaşlar. Mega Aerodactyl.
Bu sefer birazcık cimri olacağım yani. S'ye bakalım kimleri koyabileceğiz yani. Mega Aggron'a gelince Aggron'un normal halinin çelik kaya olup Megas'ının sadece çelik türüne dönüşmesi güzel bir şeydi aslında. Ama yani tabi defansif bir Pokemon. Yani Megas'ın defansı da çok iyi gerçekten. Daha da hantallaşmış bir Pokemon. Güzel bir Pokemon ama ben Mega Evrim olarak beğeniyorum Aggron'u. Ama nereye koyarsın derseniz B'ye koyarım arkadaşlar. Yani o civarlarda durur benim için. Evet. Mega Alakazam. Eminim Mega Alakazam'ı çok seven vardır. Şimdi Alakazam ve Mega Alakazam arasında düşündüğümüzde yine ben tasarımsal olarak bir iyileşmeden öte bir kötüleşmeye gidildiğini düşünüyorum. Yani Mega Alakazam'ın normal Alakazam'ın Mega Alakazam'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama her ne kadar böyle düşünsem de savaş yönünden baktığımızda, güç yönünden baktığımızda Mega Alakazam'ın gayet iyi olduğunu görüyoruz. Ben bunu nereye koyarım? Açıkçası biraz da hani sevip sevmeme olayını da hesaba katarak B'ye koyuyorum arkadaşlar. Daha yukarı çıkmıyor benim için. Biliyorum Alakazam sevenler birazcık bana kızmıştır. Altaria'ya geçtiğimizde ise yani çok gereksiz bir mega evrim gibi geldi bana bu. Yani bazı mega evrimler gerçekten gereksizdi. Mega Altaria tamam, peri türünü alması falan iyi de. Yani tasarım olarak da şöyle böyle diyorum. Yani ben C sınıfı bir mega evrim olarak görüyorum Mega Altaria'yı. Zaten çok fazla da sağda solda görmedik kendisini. Evet, Amparos'a geldik. Ya Amparos'a aslında iyi şeyler de söyleyebilirim, kötü şeyler de söyleyebilirim. İkisi arasında gidip geliyorum. Bilmiyorum ne kadar gerekliydi Mega Ampharos. Bunu Dragon türü yapmak. Yani bir saçıyla kuyruğunu ekleyip bunu Dragon yapmak. Yani Mega Ampharos da benim için C sınıfı maalesef. Yani güç olarak da çok kullanışlı bir Pokemon olmadı hiçbir zaman. Yavaş da biraz yani. O yüzden buralarda yer aldı diye düşünüyorum. Audino, Mega Audino'yu hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Direkt D sınıfına. Neden diyeceksiniz? Yani neden yapıldı ki bu Mega Evrim? Yani Mega Audino neden yapıldı? Yani nerede gördünüz? Nerede kullandınız? Yani tasarım olarak çok kötü değil tamam ama bence yani yapmak için yapılmış bir mega evrim gibi geldi bana. O yüzden yani D sınıfı çok rahat bir şekilde koyabiliyorum. Fermuar ağızlımız. Fermuar ağzımızın mega evrim tasarımı gerçekten güzel. Mega Banette bu arada bahsettiğim. Yani güzel ya, tasarımı güzel. Ben Pokemon'u beğeniyorum. Yani benim için A sınıfı olur mu? B sınıfı bir mega evrim ya. B sınıfı bir mega evrim benim için. Hala S gelmedi. Ama güzel bir mega evrimdir yani. Mega Beedrill. Mega Beedrill güzel. Yani ben özellikle Beedrill mesela normal haliyle savaşlarda çok kullanılan bir Pokemon olmazken Mega Beedrill sahneye çıktıktan sonra mesela savaşlarda biz Beedrill'ı görmeye başladık. Çünkü müthiş bir atak, müthiş bir hız. Her ne kadar defans çöp olsa da müthiş bir atak ve müthiş bir hıza sahip. O yüzden kullanılıyor. Tasarım olarak da gerçekten çok güzel ve ben A sınıfı bir Mega evrim olduğunu düşünüyorum Beedrill'ın. Mega Beedrill'ın daha doğrusu. Evet, starterlarımıza geldi bir tane. Mega Blastoise tasarım olarak yani Venusaur, Blastoise ve Charizard'lara baktığımda tasarım olarak en başarısızı gibi geliyor bana. Nedense yani benim fikrim, görüşüm tamamen bu tepesindeki silah ve ellerindeki o silah yani birazcık abartı böyle. Hadi orasına burasına silah koyalım falan gibi olmuş. Yani çok beğendiğim bir tasarım değil arkadaşlar. B sınıfı yani gücünden ve ability'sinden vesaire dolayı hadi B sınıfı yapalım yani. Mega Blaziken geldi. Evet, ilk S sınıf Mega evrimimiz sizlerle. Mega Blaziken yani hiç konuşmaya bile gerek yok bence. Hani normal tasarımından daha iyi bir tasarıma dönüştürülen çok fazla Mega evrim yok. Onlardan biri Mega Blaziken arkadaşlar. Çok çok iyi bence. Zaten güçlü de bir taraftan. Hatta yasaklanıyor bile yani o kadar güçlü ki. Bence S sınıfını çok sonuna kadar hak ediyor. Mega Camerupt yani çok sevdiğim bir şey değil. Hep de efsane diyorum ya. Üf, Mega evrim değil. Benim için C sınıfı bir mega evrim arkadaşlar. Bana yine zorlama bir mega evrim gibi geldi. Yani tamamen Omega Ruby Alpha Sapphire'i yaptık diye yapılmış bir mega evrim gibi geliyor. Yani çok da tasarım olarak da çok müthiş değil. Tam bir volkan havası kazandırılmış falan ama ne bileyim ya, ben çok hoşuma gitmedi. Evet, Charizard'lara geldik. Mega Charizard X'i S sınıfına koyuyorum arkadaşlar. Yani bence müthiş bir mega evrim tasarımıydı. Charizard'ı o hep istediğimiz Dragon türüne koymayı sonunda burada akıl edebilmişler ilk olarak arkadaşlar. Hem Charizard'ın rengini de bu şekilde değiştirmek çok cesurca bir karardı ve bence başarılı da bir karar oldu. Çünkü dikkat ederseniz Blastoise ve Venusaur'da istediği kadar tasarım değişikliği yapılsın ama renklerle çok oynama yok dikkat ediyorsunuz. Hatta birçok mega evrimde renklerle oynama yok. Ama Charizard'da böyle bütün yani şeyini nasıl diyeyim, bütün renklerini değiştirebilecek kadar cesurca bir karara imza atmışlar. Bu arada bana müzik birazcık fazla gelmeye başladı. Şöyle birazcık kısıyorum. Bilmiyorum size ne kadar duyuluyor ama.
Evet, Mega Charizard X burada olmalıydı. Mega Charizard Y ise yine güzel bir tasarım. Yani normal Charizard'ı çok bozmadan yapılan bir tasarım. Bunu A sınıfına koyuyorum. Neden diyeceksiniz? Yani X kadar cesur bir karar değil ama bir taraftan da güçlü bir Mega Evrim olduğu için A sınıfında yer alması gerektiğini düşünüyorum. Mega Diancie, yani efsanelere mega evrim yapılması çok böyle benim hoşuma giden bir şey değil. Neden diyeceksiniz? Yani mega evrim daha çok böyle hani mega evrimden çok efsanelerin formlarının olması falan hoşuma gidiyor. Mega Diancie yapısal olarak güzel dursa da benim çok beğendiğim bir mega evrim değil. O yüzden kendisini C sınıfına koyuyorum. Zaten çok da sağda solda görmedik kendisini. Olamaz. İşte benim, yani zaten beni tanıyorsanız, beni takip ediyorsanız, özellikle Pokemon savaşlarımı takip ediyorsanız Mega Gallade'in takımımda hep yer aldığını zaten biliyorsunuz. Yani hiç düşünmeyelim arkadaşlar. Mega Gallade S sınıfı bir Mega evrim bence. Ama sadece sevdiğim için değil, hem güçlü, savaşlarda çok kullanışlı, atağı iyi, hızı iyi vesaire, tür olarak iyi. Güzel saldırılar biliyor. Bunun yanı sıra ya, tasarımı da çok güzel ama yani. Hani pelerinli böyle bir savaşçıya dönüşmesi bence çok başarılıydı. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama bence S sınıfını hak ediyor. Garchomp. Mesela Garchomp'ta mega evrim tasarımı normal tasarımdan kötü olan Pokemon'lardan yine. Bence normal hali Megas'ından çok çok daha başarılı. Yani tamam, kendisini çok sevmekle birlikte B sınıfına koyuyorum arkadaşlar. Çünkü savaşlarda çok kullanılmıyor. Hızını düşürdüğü için falan Mega iken. Bir de tasarım olarak bence başarılı değil. Evet, yine bir S sınıfı tasarımla karşı karşıyayız. Mega Gardevoir'in normal Gardevoir'le karşı yani tasarımı çok müthiş değişmiyor ama yani dişilik olan feminen bir Pokemon nasıl güzelleştirilebilir? Yani bu şekilde. Özellikle bunun Shiny'si müthiş. Güçlü de bir Pokemon. Yani tür olarak peri türünü alması da zaten yeterliydi bu nesilde. Bence S sınıfını yine hak eden bir mega evrim diye düşünüyorum. Mega Gengar konusunda birazcık kararsızım. Mega Gengar konusunda. Ya Mega Gengar seviyorum. Shiny'si falan çok güzel ama yine yani A sınıfından yukarı çıkmıyor benim için. Neden diyeceksiniz? Neden S değil? Normal Gengar daha iyi ya tasarım olarak. Yani bu da güzel bir tasarım ama böyle yere bitişik halde yapmışlar. O pek hoşuma gitmedi benim ya. Yani işte A sınıfı da kötü değildir sonuçta. A demek yani. Evet, Mega Glalie yine otomatikman C sınıfına koyacağım Mega evrimlerden biri. Pek beğenmiyorum bu tasarımı. Yani Glalie zaten Megası yapılacak bir Pokemon da değildi yani. Bir kafaydı zaten. Onu ne kadar tasarımla coşturabilirsiniz ki, işte böyle bir şey çıkmış ortaya. Çok sevmiyorum açıkçası.
Evet, iyiler sonlara doğru gelmeye başladı. Şimdi Gyarados'un ya Gyarados S sınıfını hak ediyor ya. Biraz düşündüm ama A mı S mi diye. S'yi hak ediyor bence. Aslında Gyarados'un da Dragon türü olmasını beklerdim, isterdim ama onu Dark yapmak istediler. Orada birazcık kaybediyor ama bence Dragon olmalıydı Mega Evrimi. Heracross da yine maalesef normal tasarımı güzel olan ama Mega ile birlikte bu güzelliğini kaybeden Pokemon'lardan biri. O yüzden benim için B seviyede Mega Heracross. A seviyede de koyamam yani o kadar da. Çünkü kötü ya. Gerçekten kötü ve savaş yani şey olarak da Mega evrim olarak da çok kullanılmıyor açıkçası. O işte yani galiba en iyi mega tasarımlarından biri ya Houndoom. Mega Houndoom gerçekten müthiş bir tasarım. Yani bir Pokemon zaten Houndoom tasarım yönüyle de çok elverişliydi bu şekle dönüşmeye. Bence müthiş bir tasarım yani. Daha ötesini demeye gerek yok. Mega Kangaskhan çok müthiş bir fikirdi. Yani bence Mega evrimler arasındaki en yaratıcı fikirlerden biriydi kesinlikle. Çok da güçlüydü. Hatta pek çok yerde yasaklandı. Hatta sonra gücü azaltıldı ability'sinin falan fişman. Ama çok fazla ben Kangaskhan'a hiçbir zaman alışamadım. İlk nesil, sadece ilk nesil varken de Kangaskhan'ı çok sevmiyordum 20 sene önce. O yüzden A sınıfına koyuyorum, S sınıfına koymuyorum ama yaratıcı bir fikir olduğunda göz ardı edemeyiz. Mega Latios ve Mega Latias ve Latios'u pek sevmiyorum arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Yine onlar ben B sınıfına koyayım ama ya bir kere birbirlerine çok benziyor ikisinin Mega evrimi. Oradan bir dezavantajı var. Ama ikincisi de çok tipsiz duruyorlar ya. Bu kanatları falan bana tam bir uçağa falan benzetmeye çalışmışlar ama ne bileyim ya. Hani gördüğümde wow dediğim bir mega evrim hiçbir zaman olmadılar. Onu da söyleyeyim. Mega bu ne diyorum. Lopunny gerçekten çok iyi bir tasarım. Özellikle dövüş türünü alması da çok iyi. Güçlü de bir Pokemon. Ama benim için S sınıfında değil, daha çok A sınıfında yer alan bir mega evrim oldu bu. Bence yerinin de orası olduğunu düşünüyorum. Mega Lucario S sınıfı bir mega evrim benim için. Lucario zaten çok iyi bir Pokemon. Ya tam Megas'ının tasarımı normal tasarımından iyi mi? Tartışılır. Biraz fazla renklendirilmiş böyle. Ama kötü değil. Kesinlikle kötü değil. Zaten güçlü bir Pokemon. Bence yani mega evrimler anıldığında zaten akla gelen isimlerden biri. O yüzden S sınıfında yer almasının doğru olduğunu düşünüyorum. Mega Manectric ne kadar güzel bir tasarım da olsa ben çok sevemiyorum Mega Manectric'i ve B sınıfına koyuyorum. Yani benim için yeri burasıdır Mega Manectric'in.
Mega Mawile'i çok severim. Mega Mawile benim için A sınıf bir mega evrimdir. Yani kesinlikle tasarım olarak çok iyiydi. Güçlü de bir mega evrimdi tabii ki. Ha, S sınıfında yer alabilir mi? A buçuk. Yani öyle diyeyim size. Mega Medicham da gene benim çok kullandığım savaşlarda sevdiğim bir mega evrim ve ben bunu da yine A sınıfına koyarım. Yani S sınıfına koymam, A sınıfına koyarım. Güzel bir mega evrim ama seviyorum kendisini. Özellikle ability'siyle çok fazla dikkat çekiyor savaşlarda. Ya Mega Metagross çok güçlü bir mega evrim. Çok iyi bir mega evrim ama tasarımdan yine çok yani iyi olmadığını, kaybettiğini düşünüyorum. Yani hadi yine A sınıfına koyayım ama bu da neredeyse B'ye düşecek olarak bakın yani. B ile A arasında bir yerlerde benim için. Mewtwo dediğim gibi efsanelere olan mega evrim olayları çok hoşuma gitmiyor. Bir de Mewtwo birazcık fazla güçlü yapıldı. Rayquaza gibi aynı. Bir kere Mega Mewtwo'nun dövüş türü hiç hoşuma gitmiyor. B sınıfında benim için. Yani tasarım olarak hiç hoşuma gitmiyor. Mewtwo ile hiç özdeşleşen bir olay değil. Yani dövüş nedir yani Mewtwo için? Saçma geliyor bana hep ama yani Mewtwo'nun bu X formu muydu? Tam hatırlamıyorum. Hangisi X'ti? Bu Y miydi? Y'ydi galiba. Birazcık karıştırdım orayı ama. Bu S sınıfıdır benim için. Güzeldi. Bu tam yapısına uygun bir mega evrimdi bence. Çok da güçlüdür. Mega Pidgeot da benim çok beğendiğim tasarımlardan biri ama nedense çok fazla etkili olduğunu göremedik. Yani sırf tasarımını çok sevdiğimden A sınıfına koyuyorum ama B sınıfında da sırıtmazdı gibi duruyor bence. Mega Pinsir'a baktığım zaman Mega Pinsir'ı da seviyorum ama yine yani B sınıfında kendisine yer bulacak bir tasarım benim için. Biraz hızlandırdım çünkü video 20 dakikaya yaklaşmış, o yüzden hemen bitirmeye çalışıyorum. Mega Rayquaza da yine dediğim gibi çok fazla güçlü olan, çok abartılan bir mega evrim. Tasarımı kötü mü? Hayır. Gayet güzel. Özellikle hikayeye uygun olarak delta şeklinde yapılmış. Galiba S seviyeye uygun bir mega evrim bence de. Mega Sableye güzel bir tasarım. Orijinal bir görüş, orijinal bir tasarım ama benim için yine B sınıfından yukarı çıkamayacak bir tasarım. Kendisini çok sevmiyorum ya. Orta şeker yani. Mega Salamence bizim Ay Yıldız'a benzeyen, onu da düşünerek yapmışlar bu arada arkadaşlar. Bakın şu hilal, kafası da yıldız. Dikkat ediyor musunuz yani? Buradan tabi biraz duygusal bağımız olabilir kendisiyle ama Yani A sınıfı bir tasarım diyebilirim ya. Çok S'ye de çıkarmam Salamence'ı yani. Mega Sceptile. Mega Sceptile güzel bir tasarım olmasına rağmen sanki normal Sceptile daha iyi gibi geliyor bana ya. Bu nedense bana biraz hantal gibi geliyor. Öyle değil tabi de. Mega Sceptile B'dir ya benim için. Yani buna da kızanlar olacaktır ama yapacak bir şey yok. Mega Scizor yine Scizor'un normal halinin daha iyi olduğunu düşünüyorum tasarımsal olarak. O yüzden kendisini yine B sınıfına koyuyorum. Yani normal hali daha iyi bence Mega Scizor'un. Her ne kadar güçlü olsa da. Mega Sharpedo yok yok, zorlama geliyor bana. Aynı Camerupt gibi bu da zorlama bir mega evrim. Gereksiz yani. B sınıfına koyduğum mega evrimlerden biri. Hem tasarım olarak başarısız olduğunu düşünüyorum hem de yani ne gerek var diyeceğim mega evrimlerden biriydi Slowbro. Yok. Yani Steelix'in mega evrimi çok kötü değil. Gerçekten yani tasarım olarak iyi düşünmüşler yani. Yani yine de B sınıfı iyidir. A'ya da koymam yani. Yani öyle. Mega Swampert, Swampert'ı çok severim. Yani çok severim derken Mega evrimini çok severim. Güzel de yapmışlar yani. Benim için S sınıf bir Mega evrimdir. Şaşırtıcı olabilir ama evet öyle. Yani o derece başarılı gördüğüm bir Mega evrim. Mega Tyranitar'da yine A sınıfı gördüğüm mega evrimlerden biri. Bence başarılı bir tasarım yine. Son olarak da Mega Venusaur var ama Mega Venusaur'ın tasarımı da çok aşırı hoşuma gitmediği için her ne kadar Blastoise'den iyi de olsa aynı segmentte kendisi yer alıyor arkadaşlar. Bitirdik ama şöyle son bir toparlayayım. Belki yanlış koyduğum, yani şu an fikrimi değiştireceğim şeyler olabilir. Bakalım S sınıfta gerçekten sevdiğim mega evrimler var. Başarılı bulduğum mega evrimler var. A'dan S'ye kaydırabileceğim var mı? Bir öyle bakıyorum. Ya galiba Aerodactyl'ı ben S'ye kaydırırım ya. Evet, böyle olması daha iyi. Çünkü onu gerçekten bunlardan bir tık daha fazla seviyorum. Başka şöyle bakayım. Evet, B sınıfında gerçekten güzel mega evrimler var ama yani bence doğru bir liste ya. Benim için de en azından öyle diyeyim. C'dekilere bakıyorum. D, evet bu iyi, tamamdır.
Son kararım bu arkadaşlar. Evet, 21 dakikada olmuş. Mega evrimler konusunda bir sıralama yapmamı istemiştiniz. Elimden geldiği kadarıyla nedenleriyle de anlatarak sizlere sıralamamı sunuyorum arkadaşlar. Buradan Blaziken, Charizard X, Gallade, Gardevoir, Gyarados, Houndoom, Lucario, Mewtwo Y galiba bu. Karıştırdım şu an. Rayquaza, Swampert ve Aerodactyl'ın en beğendiğim tasarımlar olduğunu da ortaya çıkarmış bulunuyoruz. A sınıfındakiler de bunlardan sonra benim için önemli olanlar. Diyorum arkadaşlar, tabii ki fikirlerime katılırsınız katılmazsınız size kalmış tamamen. Yorumlarınızı sunabilirsiniz. Bana fikir vermeye de devam edin arkadaşlar yorumlarda. Kanalımıza ücretli olarak abone olabilirsiniz. Abone olan arkadaşlarım videoları önce izlediğini ve değişik avantajlara sahip olduğunu unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu bayram gününde videolarımız devam ediyor. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.